Nerede bu adam ya? Kapıdan burnunu çıkarmayan adam bu saate kadar nerede oyalanır Allah aşkına?
Yok, bir iş var o tek gözde. Bak eniştem onu duyunca böyle bir kitlendi, bir korktu. Izgaraları falan ocakta bırakıp fırlayıp çıktı abla.
Ya ne olabilir? Ustamın korkacak neye olabilir bu dünyada? Melaike gibi adam. Hem ben de konuştum tek gözle. Gazetede görmüş bizi. Ustanın adı geçmiyordu dedi. Kimdir kendisi dedi. Gazetelere çıkmaz ustam dedim. Melek ablaya da bir ustaya eline sağlık diyeceğim demiş.
Ya ben zaten eniştem öyle şeyleri sevmez diye mevzuyu hiç uzatmadım. Aldım parasını yolladım adamın.
Her gün olan şeyler bunlar. İlk defa gelenler yemeği beğenince illaki ustayı görmek ister. Ama bence mutfakta eksik meksik bir şeyler vardı. Onları almak için gitti, dışarı çıktı.
Yok abi yok. Eksik olsa kendi mi gider ya? Diyelim gitti. Hani nerede? Kaç oldu saat? Dükkanlar kapandı.
Gitmez abi o eksik bir şey almaya. Beni yollar, gitmez.
Yok, bak ikidir o tek göz mevzusu olunca böyle enişteme bir haller oluyor. Ya bir iş var o tek gözde. Hem de böyle adam akıllı esaslı bir iş var ya. Ben anladım.
Ay bayılacağım. Kenafir başladı yine. Şey yapmıştır o. Siz hadi yukarı çıkın, çocuk evde yalnız. Ben şimdi Kemal'e yollar buldururum onu. Siz merak etmeyin. Arada bir öyle bir 40 yılda bir de olsa çıkar havalanır o, siz bilmezsiniz. Kafa dağıtır. Hadi kızım al yemeklerden, çocuğun karnı doyur. Hadi bakayım. Hadi oğlum sen de güzel güzel dükkanımızı kapat. Zafer sen de çöpleri dök.
Tamam.
Hadi. Hadi bakalım canım hadi. Hadi bakalım inşallah. Hadi.
Zafer. Ya bir iş var o tek gözde.
Ya sen de 50 keredir aynı şeyi söylüyorsun Melek. Taktın ama ya.
Aa. Deli mi ne?
Tamam burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa.
Geldin mi İnci?
Geldim Mustafa'm.
Rahmetliyle az dertleşeyim dedim. Merak mı ettiniz?
Ettik tabii Mustafa'm, edilmez mi?
Kendimi burada buldum yine. Buldu bizi. Onca sene sonra adam buldu bizi.
Bulmadı Mustafa. Ben iyice araştırdım. Tamamen tesadüf. Yani lokantaya gelen herhangi bir vatandaş, o kadar.
Dün bütün gün mahallede dolaşmasına ne diyeceksin?
Ya o olduğu nereden belli Allah aşkına? Ha? Dünyadaki tek tek gözlü adam o değil ya. Allah Allah.
O ben biliyorum o ya. Nereden biliyorsun dersen hep vişneleri ayırmış tabağın kenarına. O İsmet var ya benim dolmayı çok severdi fakat vişneleri kenara ayırırdı.
Ben azıcık okuyayım rahmetliye de. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnci, tası tarağı toplayıp gidelim buralardan. E canım niye bakıyorsun? Adamın niyeti bozuk. Bunun başka şekli şemali var mı? Niyeti bozuk olmasa neden gelsin bulsun bizi bunca zaman sonra?
Hiçbir yere gitmeyeceğiz Mustafa. Asıl gidersek dikkat çekeriz. Hayatımıza kaldığımız yerden güzel güzel devam edeceğiz. Ya bu İsmet gelseydi mutlaka seni görmek isterdi değil mi? Geldi mi seni görmeye?
Geldi.
Neden? Çünkü o İsmet değil Mustafa. Sanki senin dolmanın vişnelerini ayıklayan bir tek İsmet. Başka müşteriler de beğenmiyor. 40 kere söyledim sana şu vişneleri koyma dolmanın içine diye ya.
İnci onun eşkisi vişneden geliyor. Eşkisiz dolma olmaz.
İnatçısın Mustafa'm, vallahi inatçısın bak ben sana söyleyeyim.
Bak kuzum, senin canın binanın satılmasına sıkıldı ben biliyorum. Senin sinirlerin turşu oldu. Hadi kuzum kalk evimize gidelim. Hı? Sıcacık otururuz evimizde, ben sana çorba kaynatırım. Çocuklar şöyle baldırlarını ovarlar mis gibi. Ha? Şöyle oturur efendi gibi düşünürüz ne yapacağımızı aklı selimle. Ha? Hem bugün Şirin'imizin ilk iş günü. Ya eve gelir seni bulamazsa üzülür. Hadi aslanım kalk gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum Mustafa'm. O İsmet değil. İsmet olsaydı gelir seni görürdü. Demek ki İsmet değil. Hadi kalk bakayım. Hadi kalk. Kalk canım benim. Hadi bismillah. Hadi gel canım. Yavaş yavaş önüne bak. Heh.
Ya İnci be.
Heh.
Tam bir oh dedik. Yavrular okullarını okudular, şey ettik, düzene koyduk. Bütün hayatlarını garanti altına aldık demeye kalmadan şu başımıza gelenlere bak. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ya Mustafa Allah'ını seversen. Ne gelmiş bizim başımıza? Ha?
E geldi işte, adam çıktı geldi.
Gelmedi diyorum, sen dinlemiyor musun beni Allah aşkına ya? Hemen ortalığı ateşe veriyorum vallahi. Ya daha dur. Daha çocuğumuz işe girecek, memur olacak. Allah Allah. Dur bakalım hele. Kollarına aldıklarını eve getirecekler. Nişanlarımız, düğünlerimiz olacak Mustafa. Daha torun seveceksin, torun. Daha işimiz çok.
Dünyada bizi bilen iki kişi var. Selma ile İsmet. İşte biri çıktı geldi sonunda.
Mustafa'm o adam İsmet olsaydı bir şekilde senden yüzleşirdi. Ne istiyorsa artık para mara bir şeyler bulup buluşturup sustururduk adamı. İsmet değil o. Selma'ya gelince vallahi ondan kork. Ona karşı günahımız çok büyük. Çok.